JustPlay-TR ile herkese merhaba arkadaşlar. Solar Survival serisine devam ediyoruz. Şuradaki adaya gideceğiz. Gezegene. Şu an gözükmüyor. Şunu düzeltirsem. Tamam. Şimdi o gezegene biraz daha şöyle alttan gidelim. Nasıl geçeceğiz? Tamam. Şu şekilde. Bu arada sesten fark etmişsinizdir. Mikrofonumu değiştim. Şuraya gidelim. Bir de ben şimdi diyelim buraya gittim. Burada kaçırdığım bir şey oldu. Mesela bir yün kaçırdım. Bunları bana yorumlardan yazarsanız sevinirim. Tekrar bu adaya gelip kontrol ederim. Tabi video dışındayken. Şimdi gördüğünüz gibi sarı yün. Bir 4 tane alalım. Yatak yaparız. Tamam. Burası altın gezegeni. Yani içinde daha çok altın var. Bir spawner var galiba burada. Creeper. Of. İkinci bölümdeyiz. Hala bir kılıç yapamadım. Neyse artık sonra yaparız. Şimdi şu altınları toplayalım. Tamam. Bu gezegende fazla bir şey yok galiba. Şimdi diğer gezegene gidelim. Şurada. Bir de ilk bir eve gitsem daha iyi olacak.
Tamam. Şimdi şurada bir yatak yapalım. De ilk görevimizi yerleştirelim. Bu ne? Sarı yün. Yellow'du galiba. Aynen ya. Koy. Video altında ne kadar cahilsin falan demeyin. Yani İngilizce bilmemek suç değil. Şimdi nereye gideceğiz? Şuradaki gezegene gideceğiz. Bunun chest'i şu sağında bir yerde gizli. Onu da bulacağız. Ve içinde iki tane diamond var yanlarında. İçinde ne kadar var bilmiyorum da. Yanlarında iki tane var. Tamam. Şu shift'ten elimi bir çektim. Biraz dinlendireyim elimi. Şu shift tuşu bir bozulsa bütün seri mahvolur. Kusura bakmayın, yol alırken yazamıyorum. Çünkü konsantre olamıyorum bazen. Tamam. Şimdi burada bir yerde diamond var. Şurada da gizli chest var. Uf. Heh, şurada. Evet. Gri yün.
Şöyle biraz içine gireceğiz, araştıracağız, bakacağım şimdi ne var diye. Ah, diamond gitti ya. Neyse, siktir et. Zaten diamond gezegeni var. Bir tane. Onu da ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Şu diamond'ı alayım. Tamamdır. Bir bakalım şuralarda neler var. Bayağı bir iron var. Iron set yaparız. İnşallah sesim iyi geliyordur. Diamond. Oh. Galiba bunda bayağı bir tuzak var. Neyse artık. Şuradaki güneş gezegenine gideceğiz. Yukarı çıkalım. Şimdi bu gezegende ne var? Hiçbir şey yok. Sadece şey için gideceğiz. Üstündeki chest için gideceğiz. Geldik. Şimdi buradan yukarı nasıl çıkacağız? Şöyle merdiven tarzı bir şey yapsam.
Taş yeter mi? Bayağı bir taşımız var. Yeter galiba. Şimdi ben şu alttaki yolu neden yaptım? Artık şöyle çıkacağız. Başka çare yok. Tamam. Buradan biraz şey kasacağız. Glowstone. Bunun şöyle 3 kat aşağısı lav. Kapayım şunu, bir sakatlık olmasın. Biraz daha toplayalım. Tamam. 32 tane yeter. Canavarlar doğmuş. Nasıl ineceğiz aşağı? Bir de oradaki iskeletler bize koyar. Gelme. Uf ya. Şimdi nasıl gideceğiz oraya? Neyse. Gidelim. Oh, tamam. Şimdi inşallah itemlerimiz düşmemiştir. Git. Uf. Ya şunu yapmak zorunda mısınız?
Bug'da kaldı. Hı, düzeldi, tamam. Neyse, en azından canımız fullendi. Kaybol, kaybol. Ya yürüyün gidin. Sanki beni buldunuz. Ya. Bir kılıç yapmam lazım. Bayağı bir itemimiz vardı ya. İnşallah gitmemiştir. Ya birbirlerine vurdular. Of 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 ya nefret ediyorum. Ya bu nasıl bir şans ya. Direkt uçacağım. Başka yapacak bir şey yok. Kaybol kaybol kaybol. Ya yürü git. Yine mi? Game mode kullanmak istemiyorum. Pardon, çıktım ya. Eğer o itemleri oradan alamazsam. Oha, kaç kişisiniz lan? Neyse artık. Ben burada videoyu durdurayım. Bayağı bir zaman alacak. Oraya gidince, yani alınca itemleri geri dönerim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oraya gittim. 2-3 kez öldüm ama sonunda itemlerimi kurtardım. Biraz kayıp oldu. Mesela demir kazmamız falan gitti. Ama olsun. Çoğunu aldım. Bir de şu turuncu, ha burada.
Şimdi bu taraftan gideceğiz. Şurada gördüğünüz gibi bir sürü göktaşı var. Bunlara gitmeyeceğiz ama en üstündekine gideceğiz. Çünkü orada şey var. Aha. Böyle yaptım, anında ağaç büyüdü lan. Neyse. Şunda chest var, o yüzden ona gideceğiz. Diğerlerinde var mı bilmiyorum. Ben yeni bir dünya açıp onda game modla araştıracağım bütün her şeyi. Şimdi devam edelim işte. Şurada birkaç şeyi pişirelim. 4-5 tane yeter, tamam. Bir fırın daha yapabilirsek iyi olur. Hiç koyacak malzememiz kalmadı. Şu kum taşı gezegenine gidip biraz kasacağım. Ya böyle bir fail olur mu? Kazma yapmadım. Gidip kazacağım diyorum. Neyse, elmas kazma yapalım bu sefer. Bir elmas kazma. Bir demir armor yapacağım. Yetmedi. Tamam, bu yeter. Şimdi gidip şu kum taşı gezegeninden biraz taş kazalım. Zaten 5 dakikamız falan kalmıştı. Uf, korktum lan. Oha. Oha, yürü git. Neyse. Şöyle yukarı çıkalım. Altın varmış.
Oha ya, 2 saattir yukarı çıkamadık. Ha, sonunda. Şimdi yeter bu kadar galiba. Saate bakayım. 2 dakika daha çekelim bari. Tam 20 dakika olsun. De bu oyunda bir Satürn gezegeni var map'te. Nefret ediyorum o gezegenden. En üstüne çıkınca sandık en altta diyor. Bir daha 2 saat en alta inmeye uğraşıyoruz. Neyse, şuna bir gidelim. Uf, düşüyordum. Bakayım, burada kum yok, iyi. Neyse arkadaşlar, sizi sıkmayayım. Bir dahaki bölümde ben burayı tamamlamış olurum. Siz de sıkılmazsınız. Bu bölümden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.